Muhterem arkadaşlar, değerli basın mensupları, ekranları başında bizleri takip eden saygıdeğer vatandaşlarımız, basın toplantımıza gösterdiğiniz ilgi ve alaka için teşekkür ediyor. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bugün 28 Eylül Çarşamba, 2022 yılının artık son çeyreğine giriyoruz. Eylül ayının son haftalık basın toplantısı münasebetiyle de sizlerle yine bir aradayız. Sözlerimin hemen başında Mersin Mezitli'de polis evine yapılan alçak terör saldırısını Saadet Partisi olarak lanetlediğimizi ifade etmek istiyorum. Bu hain saldırıda şehit olan kahraman polisimiz Sedat Gezer'e Cenab-ı Hak'tan rahmet, ailesine sabır ve başsağlığı diliyorum. Yaralılarımıza da acil şifalar niyaz ediyorum. Aziz milletimizin ve polis teşkilatımızın başı sağ olsun diyorum. Muhterem arkadaşlar, tarihimizin çok önemli dönemeçlerinden birini geçiyoruz. Çok hassas bir süreci yaşıyoruz. İçeride ve dışarıda her türlü provokasyona karşı azami dikkat göstermemiz, uyanık olmamız gereken bir süreçtir bu. Bu süreçte bilerek veya bilmeyerek toplumsal fay hatlarını tetikleyecek söylem ve eylemlere karşı teyakkuz halinde bulunmalıyız. Deyim yerinde ise menfur emeller taşıyan birilerinin ekmeğine yağ sürmemeliyiz. Bu tür kimselerin özel ve politik çıkarlarına hizmet edecek söz ve hareketlerden kaçınmalıyız. 2023 seçimleri demokrasi tarihimizin çok önemli dönüm noktalarından biri olacaktır. Bu nedenle içeride ve dışarıda bir takım çevreler kirli senaryoları yeniden gösterime almak gayretinde olabileceklerdir.
Ancak milletimize açıkça şunu hatırlatmak istiyoruz. Biz bu kötü ve alçakça senaryolarda asla figüran olmamalıyız. Bayatlamış, bıktırmış bu oyunların ülkemizde bir kez daha sergilenmesine hep birlikte karşı çıkmalıyız ve reddetmeliyiz. Biz Saadet Partisi olarak kurulan tuzakların, sergilenmek istenen oyunların son derece farkındayız. Milletimizin de farkında olmasını arzu ediyoruz. 85 milyon insanımızın huzur, güven, düzen ve kazanç bulacağı ve Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılına yaraşır müreffeh, demokratik, adil ve hakkı üstün tutan bir Türkiye'yi hep birlikte inşa etmenin metanet ve kararlılık içinde olmalıyız. Birlik ve beraberliğimize zarar verecek, huzur ve güvenliğimizi sabote edecek, ekmeğimize el uzatacak, göz dikecek şer odaklarına ve bunların oyunlarına asla ve asla müsaade etmemeliyiz. Milletçe el ele, gönül gönüle müsaade etmemeliyiz. Diğer bir gündem konusu da şu. İstanbul'da yaşanan ve hepimizi derinden sarsan bir olay da temas edilmesi gereken konulardan bir tanesidir. Ayrıntılarını dile getirmekten dahi çekindiğim bu olay aslında bir vahşet. Ancak bu vahşet ülkemiz ve insanımız için önemli tehlikelerden birinin uyuşturucu madde bağımlılığı olduğunu göstermektedir. Uyuşturucu madde bağımlılığı ülkemizde ciddi bir problem haline gelmiştir. Kullanma yaşı çocuk denecek düzeylere kadar düşmüş ve yaygın şekilde kullanılır hale gelmiş bulunmaktadır. Uyuşturucu şebekeleri ise hedef kitle olarak yoksulluğun, işsizliğin, çaresizliğin, ilgisizliğin ve eğitimsizliğin pençesindeki gençlerimizi alıyor maalesef. Son dönemlerde sınır geçişlerinin yeterince kontrol edilememesi, ülkemizi bu zehir tacirlerinin cazibe merkezi haline gelmesinde önemli bir etken olarak ortaya çıkmaktadır.
İçişleri Bakanlığı'na, dolayısıyla hükümete tavsiyemiz şudur. Madde bağımlılığı konusunda basit ve ucuz şovlar yapmanın asla gereği yoktur. Uyuşturucu sorununa ciddi kafa yormamız, gençlerimizi bu tür bataklıklardan korumamız gerekmektedir. Uyuşturucu sorunun çözümü önce sınır güvenliğini çok iyi şekilde sağlamaktan, uyuşturucu trafiğini kontrol etmekten geçmektedir. Ardından da madde bağımlılığını kolaylaştıran işsizliği, yoksulluğu, ilgisizliği ve eğitimsizliği ortadan kaldıracak tedbirlerin geliştirilmesi gerekmektedir. Biliyoruz ki insan şeref ve haysiyetini ortadan kaldıran uyuşturucu ile mücadele etmek için kaybedecek tek bir saniyemiz dahi yoktur. Uyuşturucuya kurban verecek tek bir insanımız, tek bir evladımız da yoktur. Muhterem arkadaşlar, değerli basın mensupları, her zaman olduğu gibi ekonomik problemler uzun zamandır insanımızın canını yakmaya devam ediyor. Toplumsal huzurumuzu dinamitlemeye, parçalamaya devam ediyor. Yüksek enflasyon ne yazık ki sadece ayda bir değişen istatistiki rakamlardan ibaret değildir. Yüksek enflasyon derinleşen ve kronik hale gelen yoksulluk demektir. Temel ihtiyaçların giderilememesi toplumsal huzurun tahribata uğraması demektir. Böylece ülkenin sosyal, ekonomik ve politik istikrarsızlık anaforuna yakalanması demektir. Yüksek enflasyon neden olduğu yoksullukla birlikte geleceğimizin teminatı çocuklarımızın yeterli düzeyde beslenememesi demektir. Gençlerin uyuşturucu batağına düşmesi için uygun zemin demektir. Ve enflasyon ahlaki temelleri ve toplumsal bağları sarsan zehirli bir sarmaşık gibidir. Kısaca ifade etmek gerekirse enflasyon toplumsal yıkım anlamına gelmektedir. Yüksek enflasyon hayatın her alanında kalitenin düşmesidir. İnsanca yaşama standardının yok olmasıdır, verimliliğin düşmesidir. Bizim Saadet Partisi olarak ısrarla insanca yaşam vurgusu yapmamızın nedeni de budur. Enflasyonla mücadele sadece ekonomik bir gereklilik değildir. Aynı zamanda insani bir görev ve zorunluluktur.
IMF'in tahminlerine göre 2022 yılı sonunda Türkiye dünyada en yüksek enflasyona sahip dördüncü ülke olacaktır. Merkez Bankası ise enflasyonla mücadeleyi terk etmiş, enflasyon anketine katılanları yeniden belirlemenin çabası içindedir. Böylece gerçek enflasyonu düşüremese de yıl sonu enflasyon beklentisini aşağıya çekmek için çabalamayı tercih ediyor. Başaracağını sanıyor. Halbuki illüzyonist politikalar asla ve asla başarı olarak nitelenemez. Kuşkusuz tek problemimiz enflasyon değildir. Keşke öyle olsaydı. Fakat Türkiye'nin önünde çok büyük ekonomik sorunlar yumağı var. Peki bu sorunlar yumağı karşısında iktidarın yapmaya çalıştığı şeylere bir göz atacak olursak şunları göreceğiz. İktidar sorunları etkili şekilde çözmek yerine sadece görünmez kılmaya çalışıyor. Sorunları sis perdesinin arkasına itmeye, hasır altı etmenin telaşı içinde. Bunun da ötesinde algı oluşturma metotlarıyla sorunları halkımıza kanıksatmaya çalışıyor. Sanıyor ki yavaş yavaş sindire sindire kanıksatabilecek. İktidarlar milleti aldatacaklarını düşündükleri yerde aslında farkına varmadan kendilerini aldatmaktadırlar. Seçime kadar sanal olarak güya halkta refah artışı hislerini oluşturacak, kabartacak, böylece koltuğunu koruyabilecek. Bunun ümidinde. Hedefi de bu. Bu hedefe varabileceğini düşünüyor. Sanırım bu kendileri için büyük bir aldanış olacak. Hedefe varabilmek için iktidar açısından sorunların büyümesi, kronik hale gelmesi önemli değil. Ülke insanının hayat pahalılığı altında ezilmesi önemli değil. Temeli atılan sosyal konut projelerinin bir santim bile ilerlememiş olması önemli değil. Açıkçası bu tür konular artık iktidarın umurunda bile değil. Tek amaçları var: zaman kazanmak. Tek motivasyonları var: seçimleri kazanmak. Bir 5 yıl daha o koltuklarda oturabilmek.
Kıymetli basın mensupları, değerli vatandaşlarımız. Para piyasasında hepinizin bildiği ve gözlemlediğiniz gibi dolar rekor üstüne rekor kırıyor. Doların TL karşısındaki değeri 18 lirayı çoktan aşmış, 19-20 liralara doğru hızla ilerleme kaydediyor. Yabancı uzmanlar doların gerçek değerinin çok daha yüksek olduğu açıklamasında bulunuyorlar. Doların TL karşısındaki değerinin yükselmesi pek tabiidir ki alım gücümüzün gün be gün erimesine de neden oluyor. Bakınız, tam bir yıl önce 28 Eylül 2021'de ülkemizde asgari ücret ne kadardı ona bir bakalım. 2825 lira. Peki o tarihte dolar kuru ne kadardı ona da bakalım. 8 lira 85 kuruş. O seviyelerdeydi. Dolayısıyla 2021 Eylül'ünde asgari ücret yaklaşık 320 dolara tekabül ediyordu. Asgari ücrete bir yılda iki kez ve toplamda yaklaşık %95 düzeyinde iyileştirme yapılmasına rağmen bugün asgari ücret yeniden 300 doların altına inmiş bulunmaktadır. Yani şu sıralarda 295-296 dolar civarında. Şimdi huzurunuzda yetkililere soruyoruz. Israrla ve inatla, her fırsatta milletin gözünün içine baka baka ben ekonomistim diyenlere, dolar 10 lira olacak ya 15 lira olacak ya çok beklersiniz diyenlere, 22 Mart 2022'de dolar 14.80 seviyelerinde iken bunlar bekliyorlar dolar kuru 20, 25, 30 lira olacak. Niye olsun? Zaten Türk lirası şu an en zayıf durumunda. Gideceği bir yer yok bir kere. Vatandaş rahat olsun diyenlere çok basit iki matematik sorusu sorulsa acaba ne cevap verecekler? Geçen senenin asgari ücreti olan 2825 TL mi daha büyük? Bugünün asgari ücreti olan 5500 TL mi? Milyonlarca asgari ücretli çalışanımızın yaklaşık 23 doları acaba nereye gitti? Vatandaşımızın cebinden bu parayı kimler nasıl aldı, nasıl aşırdı? Sevgili gençlere, değerli iş adamlarımıza özellikle seslenmek istiyorum. Hani yandaş basın sokak röportajlarında cep telefonunuzun markası ne diye soruyor ya, onlara şu cevabı vermelerini isterim.
Meşhur telefon markalarından son markalar, markanın ismini vermek istemiyorum. Ama o markayı almak için Türkiye'de 46.599 TL ödemek gerekmektedir. Mevcut asgari ücretle yemeden, içmeden sadece tasarruf ederek Türkiye'de 8,5 ay çalışmak suretiyle bu telefonun elde edilmesi mümkün olabilecektir. Halbuki aynı cep telefonu için İngiltere'de 20 gün çalışmak yeterli olacaktır. Çünkü İngiltere'deki fiyatı 1309 pound'tur. Amerika Birleşik Devletleri'nde sadece 2 hafta çalışmak yetecektir. Çünkü orada da bu cep telefonunun fiyatı 1199 dolardır. İsviçre'de bir ay çalışmak, Almanya'da da bir ay çalışmak gerekecektir. Ülkemizin içine sürüklendiği durumu bu tablo ne kadar da güzel ortaya koyuyor. Üzülmemek elde değil ama gerçek işte bu. Daha da devam edecek olursak, benzer bir takım değerlendirmeleri yapabiliriz. Muhterem arkadaşlar, ülkemizin karşı karşıya bulunduğu bir başka uzun vadeli tehlike ise aşırı borçlanmadır. Ülkemizde kamu borç stoku hızla büyümeye, faiz yükü de buna paralel olarak hızla artmaya devam etmektedir. 2021 Aralık ayı sonu itibariyle 2 trilyon 747 milyar TL olan merkezi yönetim borç stoku Ağustos sonu itibariyle 3 trilyon 651 milyar TL'ye yükselmiş ve aşmış bulunmaktadır. Maalesef bu miktarın 2 trilyon lirası faizlerden oluşmaktadır. Yani ana paradan daha fazla bir faiz giderimiz vardır. Borç stokumuz sadece 8 aylık dönemde 904 milyar TL civarında artmış bulunmaktadır. Bu dönemde merkezi yönetimin sırtına her ay ortalama 112-113 milyar lira dolayında bir iç borç yükü sarılmıştır. Kamu borcu sadece miktar olarak değil, milli gelire oranı bakımından da sürekli artma eğilimi içindedir. Borcun önemli bir kısmının döviz cinsinden olması ise ayrı bir sorun alanıdır. Devam ediyoruz. Artan dış borç stoku da böyledir.
Önümüzdeki bir yıllık dönemde Türkiye'mizin, Türk halkının ödemesi gereken 182 milyar dolarlık kısa vadeli dış borcumuz vardır ve cari açığımız ise sürekli şekilde artmaktadır. Aslında bu rakamlar Türkiye'nin ekonomik açıdan nerelere doğru götürüldüğünün, nerelere doğru sürüklenmekte olduğunun çok önemli işaretleridir. Bu sorunlar ancak ciddi bir ekonomik program ile ve bu programın başarısı için halkın ekonomi yönetimine güveninin yeniden kazanılması ile çözülebilir. Bunların her ikisinin de mevcut iktidar ile elde edilebileceğini düşünmek şimdilik akla ziyan gibi görünmektedir. Ama şunu biliyoruz ki seçime kadar ekonomik problemlerimiz çok daha derinleşecek gibi görünmektedir. Değerli arkadaşlar, önümüzde Cumhurbaşkanlığı ve milletvekili genel seçimleri var. Bu seçim sürecinde büyük ihtimalle iktidarın ülkenin içinde bulunduğu ekonomik, sosyal sorunları çözmeye ilişkin kararlı ve sonuç alıcı adımları atması söz konusu olmayacaktır. Aslında bu adımları atma niyetleri olmadığı gibi takatleri de kalmamış durumdadır. İktidar problemleri çözme yerine mevcut ekonomik ve sosyal sorunları daha da ağırlaştıracak, daha da çözümsüz hale getirecek gibi görünmektedir. Önümüzdeki seçim döneminde şunları göreceğiz. Seçime kadar kamu harcamalarında büyük artışlar yaşanabilecektir. Son alınan kararlarda bunu net olarak gözlemlemekteyiz. Kamu bankaları öncülüğünde ucuz krediler arz edilecektir. Piyasaya para pompalanacak ve fiyat artışları devam edecektir. Bunun öncü uygulamaları da başlamış bulunmaktadır. Aralık ve Ocak aylarında baz etkisiyle enflasyonun artış hızında nispi bir azalma olacak. İktidar da bunu enflasyon düştü diye pazarlama gayreti içine girecektir. Sonra da bunu halka başarı olarak takdim edecektir. Maaş ve ücretlere büyük zamlar yapılacak ama bu zamlar ücret fiyat artışı sarmalı nedeniyle gün be gün eriyecektir. Bu da ekonomik hayatın işleyişini her gün daha da büyük bir zafiyete düçar kılacaktır. Şimdilerde olduğu gibi.
Seçim öncesinde bazı mal ve hizmet fiyatlarının sabit tutulması ya da çok az arttırılmasına yönelik piyasa dışı uygulamalara girişilebilecektir. Bu uygulama kamu bütçesinin daha büyük açıklar vermesine ve seçim sonrası halkın sırtına daha büyük vergi ve benzeri yüklerin gelmesine neden olacaktır. Daha neler yapılabileceğine ilişkin şöyle bir geleceğe yönelik tahminlerde bulunmaya çalışalım. Kamuda işe alınmada liyakat ve ihtiyaç gözetilmeden yandaşlık ve partizanlık ön planda tutulacak, kamuda kontrolsüz istihdam artışları sağlanacaktır. Enflasyonla mücadelede Merkez Bankası ve hükümet ciddi ve etkili önlemler almayacak. Bu arada enflasyonu düşürme rolü TÜİK'e verilerek sipariş rakamlar açıklanmakla yetinilecektir. Daha değişik bir tarzda söyleyecek olursak, devletin işleyişindeki sistem itibariyle çok az sayıdaki kurum ve kurallar da tamamen dejenere edilecek. Bunlardan da asla çekinilmeyecektir. Bundan da asla çekinilmeyecektir. Sosyal konut projelerinin temelleri atılacak, müteahhitler mutlu edilecek ama yıllarca teslim edilmeyecek, edilemeyecek bu konutlar nedeniyle insanımız mağdur edilecektir. Evet, şimdi olduğu gibi. Hiçbir vatanperver bunlar olsun asla istemez. Ancak bu iktidarın ısrarla ve inatla sürdürdüğü politikalarının 20 yılın sonunda ülkemizi getirdiği nokta işte buradadır. Görünen köy kılavuz istememektedir. Vatandaşlarımız müsterih olsunlar. Ne kadar bozarlarsa bozsunlar. Milletimiz tarihi bilinç, tecrübe ve iradesiyle bu maddi ve manevi yaraları onarmasını bilecektir. Ne kadar büyük bir enkaz bırakırlarsa bıraksınlar, milletimiz büyük izan ve irfanı ile 20 yılın enkazından kurtulmayı bilecek ve yeniden sağlam temeller inşa etmeyi başarabilecektir. Üzerine basarak ifade etmek istiyorum. Evet, oyun hilelidir. Fakat maçta asla kazanılmaz değildir. Allah'ın izniyle bunu millet olarak hep birlikte başaracağız. Buna canı gönülden inanıyorum. Biz iktidara ve ülkemizin problemlerine hızlı ve kalıcı çözümler üretmeye talibiz. Mevcut ekonomik ve sosyal sorunların çözümü için hem Saadet Partisi olarak gece gündüz gayret ediyor ve hem de altılı masa etrafında bir araya gelen siyasi partilerle uyum içerisinde çareler üretmeye çalışıyoruz. Bu doğrultuda 2 Ekim Pazar günü Cumhuriyet Halk Partisi lideri Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun ev sahipliğinde altılı masaya dahil siyasi partilerin genel başkanları tekrar bir araya geleceklerdir. Bugün de basın toplantımızın hemen ardından Sayın Kılıçdaroğlu genel merkezimizi teşrif edecek, genel başkanımız tarafından misafir edilecek ve toplantı öncesi istişarelerde bulunacaklardır. Kararlıyız. Milletimiz de şu duyguları bu kararlılık içerisinde paylaşmak istiyoruz. Ülkemizde her şeyden önce hukukun üstünlüğü hakim kılınmalı, adalet sisteminin bağımsızlığı ve tarafsızlığı tesis edilmelidir. Hakkı üstün tutan adil bir düzen kurulmalıdır. Kurum ve kurallar işler hale getirilmeli ve yapısal reformlar bir bir hayata geçirilmelidir. Sürdürülebilir ve uzun vadeli iktisadi politikalar inşa edilmelidir. Ekonomide öngörülebilirlik sağlanmalı, iş ve siyaset dünyasında güven ortamı tesis edilmelidir. Biz Saadet Partisi olarak uzlaşı ve istişare kültürünü her alana yayacak ve ülkede büyük uzlaşıyı sağlamaya çalışacağız. Kamu yönetiminde liyakati yeniden hayata geçireceğiz ve erdemli bir toplum meydana getirmeye çalışacağız. Para üzerinden para kazananları değil, üretenleri ve alın teri dökenleri destekleyeceğiz. Bir başka ifadeyle hakkaniyeti esas alacağız. Refahın toplumun tüm kesimlerine yayıldığı adil bir Türkiye'yi hep birlikte inşa etmenin gayreti içerisinde olacağız. Yani örnek bir refah toplumu oluşturacağız. İstihdamı artıracak ve halkımızı sosyal yardımlarla değil, kendi ayakları üzerinde durur hale getireceğiz. İnsanımızı işsiz ve açsız bırakmayacağız. Bizler siyaseti zenginleşme kaynağı olarak değil, ülkemize ve insanımıza hizmet aracı olarak görmekteyiz. Saadet Partisi olarak onurlu ve tertemiz bir maziye sahibiz. Onurlu ve tertemiz bir geleneğe sahibiz. İnsanlığa karşı sorumluluk bilinci yüksek bir görüşün temsilcisi olan bir siyasi partiyiz. Bu sistemin başına kral veya despot olmak için değil, çürümüş, çürütülmüş, yozlaşmış, yozlaştırılmış sistemi değiştirmek için gelmek istiyoruz. Amacımız sadece ıslahtır.
Amacımız Bağcı'yı dövmek değil, eski Bağcı da dahil 85 milyon insanımızın adil bir şekilde üzüm yiyebilmesini sağlamaktır. Yanlış işleri söylemlerinde kınayıp pratikte uygulayanların ve bu uygulamalara alkış tutanların bizi anlayabileceklerini asla sanmıyoruz. Dün merhum Erbakan hocamızı anlamayanların, anlayamayanların bugün bizi anlamasını, anlayabilmesini ise hiç ama hiç beklemiyoruz. Biz milletimizle birlikte kararlı bir şekilde yolumuza devam ediyoruz, etmeye de devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Sanırım soru sormak isteyen yok. Tekrar teşekkür ediyorum. Sağ olun.